Evet, kahvaltıdan sonra şöyle dışarı çıktık. Annemle çarşı pazar gezmesi. Taksitimiz falan var. Onları yatıracağız. Oradan marketti, pazardı derken haydi hep birlikte gezelim sevgili dostlar. Şöyle taksitimizi yatırdıktan sonra sosyete pazarına da geldik arkadaşlar. Orayı bir gezdik. İçeride hem müzik vardı hem de öyle fazla bir şey yoktu. Allah'ım sen şuna bak, sen şuna. Bak bak bak. Kucakta. Dışarı çıkmış da bak ne güzel de duruyor. Bizimki durmaz öyle. Şöyle. Şurada balık kızartıyorlar ya.
Nerede?
Altta. Balıkçı var ya anne. Annem unutmuş köye gideli. Buraları unutmuş bir haftada. <laughs> Bir haftada unutmuş annem köyde. Şöyle şuradan marketlere de bir bakalım.
Evimizde sıcacık oturalım. Çayımızı içelim.
Nerede?
Evimizde. Kestane pek küçük. Şundan alsak bir kilo. Yapar.
150 liraymış kilosu.
Çok küçük ya.
Ha, küçük. İyi değil. Gel gel. Şeye bakarız. Şuradaki marketlere gireceğiz. Şimdi oradan bakalım bir. Saçlar da var. Bak tüplü saçlar. Evet arkadaşlar, biz şimdi şöyle markete geldik. Şöyle tüpe bağlanan gözleme katmer saçları. Şu da elektrikli olan. Şey için düşündün değil mi? Su kaynat şey için.
Yumurta.
Ha, yumurta şey mi? Ben de su kazanına düşündüm sandım.
Olmaz.
Sapı küçük ha. Bir de sapı da küçük şöyle saçlar. Kavurma saçları. Elektrik, elektronik ürünleri.
Elektronik de gelmiş.
Beyaz eşyalar.
Burada işte koyacak yerim şey.
İyi geniş de. Bu biraz çekmeceliler daha kullanışlı.
Alttaki ürünü alman zor oluyor değil mi?
Hepsini çıkartacağım.
Bak şöyle sofralar. 730 lira.
Bu da Beren'in sofrası.
500 liraymış.
Oturuyorlar beraber.
Yiyorlar değil mi? Bak şurada oyun alanı şöyle. Geçen bir Beren'i getirdim de çok kalabalıktı. Çık Beren dedim. O da zaten durmak istemedi. Çok gürültülü diyor. Hı. Dörtlü. 119 lira. 119 liraymış.
Şunun kapakları mı?
Ayakkabı rafları bunlar da üst üste. Saksılar falan var. Ben bundan almıştım da. Bak tencere kapakları şöyle. Organizer kapakları dizmek için.
Mesela şunlar da koymak lazım.
Evet, lazım oluyor. Plastik mi o?
Evet. Çizme.
Oğlum ince olacak, pişecek. Ha, ters çevirebiliyor mu bunu?
Çaydanlıklar falan. Yılbaşı süsleri falan açılmış. Gelmiş bak bu tarafa yılbaşı süsleri falan gelmiş diyorum. Bakın şöyle. Şurada biraz daha değişikleri de var. Kar küreler, şu kırmızı olan güzelmiş bak. Şunlar.
Şu da güzel. Çam ağaçları 1,5 metresi 1850 lira. 1,5 metre çam ağacı. Annem nerede? Bakınıyor.
Bir saat o topun içinde, ondan sonra arabalarla oynadı, ondan sonra arabalarla.
Ağır. Ağır ama.
Ağırmış.
Burayı geçen ben de şey yaptım, kahve fincanları falan vardı burada da. Şunlar renkli bardaklar çıkmış. Bak onlar güzel. Sol tarafta bakılacak yerlere bak. Sol tarafta. Bak şu griler falan. Şunlar yeni çıkan modeller. Renkleri. Antrasit, gri, şeffaf, parlak. 500 lira. Şimdi üst kattan da şöyle alt kata indik. Market bölümünü, gıda bölümü.
Şimdi nasıl ki bu?
Şu ne kedi dili? O gün Hatice de kedi dilli pasta getirmiş. Kedi dilli pasta yapmış da Hatice de pasta getirmiş. Sağ olsun. Yunus Emre ile yedik biz ikişer dilim, birer dilim. Şöyle bak tatlılar. Bazlamaların da bazıları nasıl sapsarı oluyor, bazıları da beyaz oluyor. Mısır unlu mu?
Şöyle şuradan da bir bakalım. Şey yok ya. Geçen de baktım da hindi bulamadım. Şöyle hindi geçen de geldim buraya bulamadım. Ya da ben mi görmedim, ben anlamadım. Yok yok. Alırım ben. Bir görsem alacağım da.
O şeye gideceğim. Eryaman'daki.
Bilmiyorum o. O gün de çok şey yaptım. Baktım ama bulamadım. Bir istiyorum ben.
Kazın da eti olmuyor dedim alalım. Hani
Kaz eti mi?
Şimdi daha güzel oluyor.
Ben de işte alacaktım. Şurada yok değil mi? Şu karşıda da yok değil mi?
Burada olmaz.
Sivas'ın meşhur yıldız sucukları kampanyalı, buyurun.
Dilimlenmiş kaşar iyi oluyor ya. Bir daha aldığımızda diğer markete gittiğimizde öyle alalım. Daha kullanışlı, daha güzel oluyor.
Manavı değiştirmişler mi?
Yok.
Orada mıydı?
Manav karşıda. Evet sevgili dostlar, aşağıda inanır mısınız kamerayı açamadım yani. Kamerayı açamadım. O derece bir yoğunluk vardı. Çok bayağı bir kalabalıktı. İndirimler varmış tabaklarda falan, 6 al 600 lira falan. Ondan dolayı çok yoğundu. Şimdi üst katın marketine çıktık artık. Orayı hafta içi çekmek, gelip çekmek lazım. Çünkü aşırı bir yoğunluk, kalabalık vardı. Aşağıyı diyorum, nasıl kalabalıktı değil mi? Hiç kamera açacak şey yoktu yani. Ne alırsan 100 lira. Bir sürü. Hem yılbaşı hem de fiyatlar çok uygundu. Ondan dolayı hiç şey yapamadım, çekim yapamadım. Artık markete geldik arkadaşlar biz de. Markete geldik. Şöyle birkaç ihtiyacımız var. Onları şey yapıyoruz, alıyoruz. Bakalım, almaya da devam edeceğiz şöyle. İhtiyacın olanlara alsın annem. Baksın fiyatlarına göre.
Sebze meyve vardı herhalde, değil mi?
Oralara girmeye gerek var mı? Bakalım mı?
Bilmiyorum ki. Burada hamsi ne kadar ki? Bakmayayım diyorum, yine aklıma geliyor. Baksanıza nasıl bir yoğunluk var.
Bunlar küçük ya.
138 lira ve küçük, evet.
Ay sen çok bir şey olmuyor.
Böyle çekimler aslında akşam saatinde daha şey oluyor, uygun oluyor. Çok yoğun oluyor yoksa böyle. Evet, marketten geldik arkadaşlar. Şöyle yemeklerimiz vardı. Annem dünden mercimek çorbası, nohutlu pilav, tavuk. Şöyle bamya yemeğimiz var.
Burada bezelye var. Ondan sonra
Şurada evet, orada bezelyemiz var. Bu şekilde aldıklarımızı da daha yerleştirmek. Öyle çok fazla bir şey almadık arkadaşlar. Cips falan aldık. Ondan sonra ne aldık?
ne olmuş ya?
Kuru yemiş çeşitlerinden falan aldık. Market nasıl kalabalıktı değil mi?
Çok kalabalık.
Vallahi hiç çekim yapılacak gibi değildi arkadaşlar. Kamera hiç açılmıyor. Aşırı derecede kalabalıktı. Ondan dolayı çekimimizi orada fazla yılbaşı hazırlıkları.
Yılbaşı gibi hazırlıklar gibi ya.
Bir de o gittiğimiz favorimde fiyatlar çok uygundu. Ne alırsan 100 lira olduğu için iğne atsan yere düşmüyor. Vallahi hiç bir şey çekemedik. Yoksa çok güzel tam çekimlik böyle ürünler vardı. Şöyle yemeklerimizi hazırlayalım. Bizlere afiyet olsun bakalım.
Allah'tan yemek iyi oluyor böyle gelince hazır da yemek.
Değil mi? Yemeğimiz hazır. Otoparklar falan bir dolu. Yer bulamadık.
Çok doluydu.
Döndük durduk döndük durduk, en sonunda bulduk.
Babamla istek vallahi. Babam hiç girmek istemiyor oralara.
Evet, o hiç şey yapmıyor. Sevmiyor öyle trafiği, kalabalığı sevmez. Benle Yunus'ta hiç sıkıntı yok.
Aynen iyi Allah'a şükür.
Biz bekleriz Allah. 2-3 kere de döneriz. 5 kere de döneriz. Yer bulana kadar.
Öyle ne yapacağım?
Haydi bakalım, bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Tekrardan nasılsınız, iyi misiniz sevgili dostlarım? Bizler şöyle karnabaharı çıkarttık bugün. Çok değişik.
Bizler bugün
Karnabahar kızartacağız.
Karnabahar kızartacağız arkadaşlar. Haşlamadan karnabahar nasıl kızarır? Görelim hep birlikte, izleyelim. Haşlama yok arkadaşlar bunda. Haşlanmadan parçalayıp kızartıyoruz. Çok değişik güzel bir şey olacak. Az önce de annem şöyle mantar yaptı. Köyden topladığımız mantarlar.
İstersen aç bakayım. Köyden topladığımız mantarlar.
Şöyle
Recep Usta toplamıştı.
mantar kavurması. Çayımızı koyduk. Çayımız olacak. Bu şekilde hazırladık sevgili dostlarım. Dün market pazar derken akşam gelince çekim yapamamıştık. Bir sonraki günden videomuza devam ediyoruz. Dün çünkü
Küçük küçük yapacağız şöyle.
bakın şu şekilde
Bunu haşlamadan yapacağım.
elinizle.
Kızartacağım.
Dün market pazar alışverişi derken çoğu yerde çekim yapamadık yılbaşından dolayı.
Çok kalabalık oluyor.
Aynen, hem yılbaşı hazırlıkları hem hafta sonunun verdiği kalabalık hiçbir şekilde, aynen o da vardı.
Müzik de çalıyor ya.
Bir de çok kalabalıktı. Favorimde falan hiç çekim yapabildik mi? Yapamadık.
Yapamadık. Kalabalık.
Ondan dolayı bugünlük videomuzu şöyle kameramızı açtık. Şimdi karnabahar yapacağız. Bu karnabaharı hiçbir şekilde haşlamadan direkt doğrayarak, irili ufaklı zaten elinizle zaten parçalanıyor. Çayımızı da koyduk. Bugün menümüz bizlerde böyle. Sizlerde ne var ne yok sevgili dostlar? Sizin menülerde ne var ne yok?
Herkes kış günde ne yapacak işte.
Kışlık sebzeler.
İşler. Yazdan hazırladığım olur.
Buradan tüm takipçilerimize de selamlar olsun. Yeni gelen takipçilerimiz de hoş geldi arkadaşlar. Ankara vloglarımıza devam ediyoruz evimizden.
Artık kış günde nereye gideceğim? Hani soğuk dışarısı.
Aynen, kış gününde mutfak çekimleri falan olur.
Evdeyiz yani.
Çok fazla ihtiyaç olmayınca zaten markete falan da çıkmıyoruz. Havalar çünkü iyice soğudu arkadaşlar. Her yere kar yağıyor. Ankara'ya soğuğu düşüyor. Bolu'ya falan yağmış. İnternette gördüm de.
Yağmış.
Ha.
Ne öyle dedi az önce. Bolu'ya yağmış.
Beypazarı'na falan atıştırıyormuştu. Burada ayazı var işte burada da.
İnşallah buraya da yağdır.
Aynen. Yağsın barajlarımız da olsun.
Hayırlısıyla.
Valla barajlarda ciddi anlamda su yok.
Barajlarda sularımız akmıyor. Bak az akıyor.
Evet.
Kombi de çalışmıyor sular az akınca.
Hani kendi şeyi var ama niye şey yapmıyor, çalışmıyor ki acaba?
Bir gün duruyor, bir gün şey yapıyor.
Hani kendi suyu var ya.
Takviye mi yapmıyor acaba kendini bilmiyorum.
Ne bileyim artık. Ne olduysa.
Ondan dolayı barajlarımız dolsun, susuz kalmayalım. Şöyle doğradıklarımız bakın. Su akmıyor derken arkadaşlar çok az, tanzikli değil yani.
Ya az az.
Hani yanlış olmasın, akmıyor derken çok az akıyor.
Hı. Ha, gece gidiyor, tamamen gidiyor gece. Böyle şey yapıyor da.
Bazen bir gün akşama kadar falan da olmuyor.
Yani.
Siz köydeyken öyleydi. Makineler hep yarıda kaldı. Gitmiş. Ben de diyorum bu çamaşır makinesi niye bitmiyor? Bir baktıydım şeymiş.
Evet.
Kendini durduruyormuş otomatik. Biz böyle yaparken Kaju da burada böyle yatıyor. Bakın. Onun şimdi uyku saati. Gözler gidiyor. Uyur artık bu burada.
Ne yapacak? Gündüz yaramazlık yapıyor, gece uyuyor.
<laughs> Aman gece uyusun ya. Vallahi bazı kediler varmış arkadaşlar. Annemgil diyorum. Arkadaşlarım anlatıyor da gece 2'de 3'te diyor ne oluyorsa kedilerimize bir şey oluyor diyorlar. <laughs> Hiç ummadığımız yerden çıkıyor, koşuyor. Sabah bir kalkıyoruz diyor halılar yer değiştirmiş diyorlar. Bizimki Allah'tan gece şey yapmıyor, uyuyor. Birkaç kere bir mamaya kalkıyor. Ondan sonra gidiyor uyuyor.
Her yer açık da ondan uyuyor. Bak acaba nasıl yapıyor?
Rahat rahat.
Bu yeter mi? Şunu da yapalım mı? Ne yapalım?
Nasıl dersen sen fark etmez benim için.
He?
Mantarımız falan da var. Herhalde yeter gibi.
Mantar da var.
Ha.
He.
Dursun istersen o da. Onda bir salata malata yaparız.
Ama da bir şey yemek yaparım ben olmaz. Küçük tencerede.
Ha, o da olur.
He?
O da olur. Karnabahar salatası olur. Bu karnabaharı rendeliyorlar sevgili dostlar. Siz gördünüz mü bilmiyorum ya da biliyor musunuz? Rendeleyip kısır gibi yapan da var böyle.
Hmm.
Ha? İncecik robottan geçiriyorlar ya da şey yapıyorlar normal rendeden. İçine yeşillik falan katıyorlar. Aynı kısır gibi salçasını falan katıyorlar, karıştırıyorlar.
Şu kökler de güzel oluyor. Bunlar da şey yapayım da.
Biz böyle doğradığımız karnabaharları yıkadıktan sonra tencereye koyduk.
Kökler de güzel oluyor.
Ha, koy güzel. Geçenlerde yaptığımız turşu da çok güzel olmuş arkadaşlar. Lahana turşusu kurmuştuk ya hep birlikte. Karışık turşu, karnabahar falan. Bir güzel olmuş o da, onu da yiyoruz artık.
Artık oldu, o da oldu. Yenir. Yeter bu Mehmet.
Hı hı.
Güzel. Şöyle koyalım. Daha sarımsak soyacağız.
Sarımsaklar da çiğneniyor artık. Balkonda duruyorlar ama yine de.
Ben de bir yerden sarımsak siparişi verdim. Kastamonu sarımsağıymış. Kastamonu'nun bir köyünde arkadaşım var.
He, ne oldu, sana şey yaptı mı?
Ha.
Haber geldi mi?
O da getirttirmişler.
Hmm.
Getirttirmişler de getireceğim dedi. Bakalım o da gelirse. Çok güzeldi sarımsakları vallahi ben. Hani diğer arkadaşlar aldı. Ben bizde var zannediyordum. Sonra köyde zannediyordum. Yokmuş. Almadım ben. Sonradan artık sipariş ettim gelsin diye de.
Ya var da az yani.
Hı, çok büyük, çok güzel sarımsakları vardı.
Olsun ne Ne olursa iyisinden alır da ekeriz bahçeye.
Aynen.
Sarımsak ekeriz. Kastamonu sarımsağından.
O gibi de olur mu ki ama? Olurdur herhalde değil mi? Ne dikersen o olur. Doğru.
Artık bilemeyiz ne olduğunu da.
Çok müthiş sarımsağıydı.
Gördün mü sen?
Alanlardan baktım ha. Bizim bunlar sarımsak mı? Bu. Onlar nasıl büyük?
Aslında büyük olacak. Değil mi?
Aynen. Bir tanesi bir yemeğin.
Tarif de Kastamonu'ya ait. Değil mi?
Ha doğru.
Kastamonu.
Evet o da doğru.
Kastamonular da böyle yapıyor. Bundan fazla Kastamonular sarımsak kullanmıyorlar yemeklerine.
Ben sordum arkadaşlar kullanmıyorsunuz mu diye.
Evet.
Yo diyor, çok kullanıyoruz diyor.
Demek ki o kişiler kullanmıyor.
Demek ki.
Yani bizim tanıdıklarımız kullanmıyor.
Şöyle bakın. Karnabaharlar tencerede. Belki de. Kimisi var sarımsağı seviyor, kimisi sevmiyor.
Tabii. Herkesin bir şeyi var.
Böyle sarımsaklarımızı bakın şey yaptık.
Baksana yeşilleniyor artık.
Hmm.
Sararmaya başlamış.
Köyde bahçe sürülmedi değil mi? Duruyordu.
Yok daha sürülmedi oğlum.
Hmm.
Çamur mu? İnce ince hani az az yağıyor yağmur ama dibine iyice şey yapmış.
Sürülmez artık.
Tanker şey dolmuş bizim. Tanker miydi? Neydi o?
Su tankı.
Su tankı.
Hmm.
Onu boşalttı babam. Ağaçtan diplerini. Bir gün akşama kadar anca boşaldı.
Az akıyor ya onun, o çeşmeyi vanayı değiştireceksin onu.
Artık kullanacağım zaman değiştireceğim.
Hmm.
Çatıda gene su doldurmuş.
İleride damlalık falan yaparsak ona bağlarız. Tam damlalık o tank.
Evet. Yani.
Yavaş yavaş güzelce şey yapar.
Sarımsakları da şey yapalım şöyle.
İrili irili doğruyoruz.
Ha böyle.
Çok da küçük doğramıyoruz arkadaşlar.
Yok yok. Bunun tadı da daha bir güzel oluyor. Değişik oluyor.
Bu da farklı bir lezzet. Bu da farklı bir lezzet.
Farklı. Bu kadar, bu biraz azalır. Koyduğum zaman bunu da şuraya kaldıralım.
Pişmemiş Asya kadar olur.
Bakın bu şekilde. Haşlanmadan pratik doğruyorsunuz, yıkayıp sarımsaklı yağ koyuyor muyduk?
Koyacağız tabii.
Şöyle. Bizim bu da böyle yatıyor, zıplaya zıplaya geçiyor. Baksanıza yattığı yere. İş yaparken tam ayağımızın altında.
Ayağın altında da var.
Biraz da annem şöyle yağ gezdirdi.
Yağını koydum. Tuzunu açık zaten. Atalım.
Tamam. Bu şekilde kızarmaya başlasın bakalım.
Şimdi böyle dursun. Ha. Tamam.
Evet, arada bir şöyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Zaten suyunu da kendi suyunu da olan suyunu da bırakıyor şöyle yağının arasına. Tek elli olduğu için ben gösteremiyorum. Bu şekilde ara ara karıştıracağız. Evet, şöyle kapağını da açtık. Şimdi kızarmaya başladı artık bu. Kendi suyunda biraz yağlı arkadaşlar.
Hı, zaten şimdi.
Bakın. Bu şekilde. Bakın şöyle iyice artık kızardı.
Tamam.
Bu pişti arkadaşlar.
Mantarımız da burada.
Mantarımız da hazır. Videomuzu artık şey yapalım. Sonlandırmaya geçelim. Şimdi şöyle bunun üstüne bir sarımsaklı yoğurtla beraber çok güzel çayımız da oldu. Bugünlük menümüz de bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, ben beğenecek misiniz bunu da? Böyle karnabahar kızartmasını. Ama lezzeti çok güzel.
Evet, sarımsaklıca çok güzel oldu arkadaşlar.
Çok güzel, evet. Biraz azalıyor ama lezzeti değiştirmiyor.
Şöyle bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.